Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı geçen yıl rekor kırdıkları başvuru sayısını bu yıl geçerek 40 bin projeyle bu seneki Teknofest'e katılmak istediklerini söyledi. Teknofest'in çok geniş kitlelere hitap ettiğini ve her yıl istikrarlı bir şekilde geliştiğini paylaşan Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, Samsun olarak geçtiğimiz aylarda muhteşem bir festivale ev sahipliği yaptık. Gerek katılımcı sayısı gerekse proje başvuruları ve Samsun'da öğrencilerimizin başarıları anlamında çok özel bir festivali geride bıraktık. Milli teknoloji hamlesi mottosuyla kısa, orta ve uzun vadede ülkemize katma değer sağlayan Teknofest aynı zamanda öğrencilerimize de müthiş imkanlar sunuyor dedi. 900 bin kişinin katılımıyla dolu dolu geçirilen Teknofest Karadeniz'e Samsun'dan rekor sayıda yaklaşık 35 bin proje ile katılım gösterildiğini hatırlatan Dağlı, geçtiğimiz yıl 35 bin proje başvurusu ile rekor kıran ilimizde 201 takım finalist oldu ve 18 takımımız da ödül aldı. Samsun olarak aynı başarıyı gösterecek potansiyelde olduğumuzu ve bu yıl bu rakamı 40 bin projeye ulaştırmak ve çok daha büyük başarılar elde edebilmek için Samsunlu gençlerimizin proje başvurularına yönlendirilmesi ve teşvik edilmesini önemli arz ediyorum diye konuştu.
Renkleriyle kırmızı beyaz.